Şahnur Ana, beni çağırmışsınız.
Çağırdım. Ne var ne yok okulda?
Nasıl olsun işte. Ders, sınavlar.
İyi. Oku da başın göğe ersin. Bu gece herkes yattıktan sonra bunu giyeceksin. Savaş'ın odasına gideceksin.
Ne? Savaş'ın odasına mı gideceğim? Hem de bunu giyip. Şahnur Ana boşuna uğraşma. Bunu giyip odasına gidersem Savaş kovar beni.
Savaş erkek kızım, erkek. Seni bununla görecek de odasından kovacak. <laughs> Mümkün mü bu? Maşallah güzel bir kızsın. Tazeciksin. Seni hangi erkek görse içi akar.
Şahnur Ana hiç yakışık alır mı?
Niye almasın? Nikahlı karısısın. Seni bir kere koynuna alsa kim ne der?
Ben bir kere kullanılacak bir mal mıyım yani?
Eninde sonunda bu iş olacak Çiçek. Doğuracaksın. Bu soy devam edecek. Sen kadın ol da bir kereyle kalmasın.
Hayır, ben böyle bir şeyi kabul
Dediğimi yapacaksın. Gece 12'de kapında olacağım. Haberin olsun. Çiçek. Yürü. Yürü.
Şey? Ne işin var burada? Ne bu halin senin?
Annen istedi.
Bıktım ya. Bıktım. Nerede? Sen odana git.
Destur bismillah. Ne oluyor Savaş?
Anne ne yapıyorsun sen ya? Hiç utanmıyor musun?
Ne yapmışım?
Abuk sabuk şeyler giydirip Çiçeği odama yolluyorsun.
Geldi mi? Geceliği koydum odasına, biraz da akıl verdim o kadar. Ama o da seni istiyormuş ki gelmiş. İlelebet dul kalacak değil.
Ne istemesi? Kız hüngür hüngür ağlıyor.
Ne yapsaydı? Koynuna girmeye geldim mi deseydi. Gelin kısmı hem ağlarım hem giderim der oğlum.
Çok ayıp bir şey bu yaptığın.
Nesi ayıp? Çiçek senin nikahlı karın. Helalin. Ben soyumuz devam etsin istiyorum Savaş. Torun baldar gelsin istiyorum.
Pes etmeyeceksin değil mi anne?